Niloya, Niloya, masanın üstündeki iki şekeri görüyor musun? Hem de en sevdiğimiz çilekli olandan. Yesek mi?
Tabii ki de çok severim çilekli şekeri.
Ee, tamam peki yiyelim fakat... Sen de benim duyduklarımı duyuyor musun?
Evet, ayak sesi duyuyorum.
Hmm, o zaman hemen masanın altına girelim.
Evet evet, iyi fikir.
Niloya, Pepe, neredesiniz çocuklar? Burada oturuyorlardı. Hmm, burada şeker var. Ama bunlar yok. Neyse, ne yapsam ben de bir gideyim başka yerlere bakayım.
Yapma.
Neyse, gideyim bari, buralarda yoklarmış.
Oh, ucuz kurtulduk.
Ah, ucuz kurtulduk. Hadi çıkıp şekerlerimizi yiyelim Niloya.
Evet. Nyam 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 nyam.
Nyam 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 nyam.
Nyam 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 nyam.
Hmm, ne kadar da güzelmiş bu şekerler. Hmm.
Sakın annem gelmesin.
Ama sakın annem görmesin. Ayak sesi duydun mu hemen söyle, tamam mı?
Tamam tamam.
Sabahtan beri her yerde çocukları arıyorum. Hiçbir yerde bulamadım. Bir de trampoline bakayım. Hmm, burada da yoklar ki ya. Ee, nereye gitti bunlar? <gasps> Bir dakika. O şekerler. <gasps> Yakaladım sizi. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne biz bir şey yapmadık anne, anne yok. Biz yemiyoruz. Yok. Yok.
Hayır yemiyoruz. Gerçekten yemiyoruz.
Evet yemiyoruz.
Yalan söylemeyin çocuklar. Görüyorum işte. Gizli gizli şeker yemişsiniz annenizden gizli. Aşk olsun, benden niye böyle bir şey gizlediniz? Bugün hem çok şeker yemişsiniz. Bir daha neden şeker yediniz?
Ama canımız çok çekti.
Evet.
Ver bakayım Niloya şekerini. Sen de ver Pepe. Hayır, size şeker yok. Bugün yeterince yediniz. Hem de annenizden gizli yediniz. Aşk olsun çocuklar. Size küstüm şu an. Gidiyorum ben.
Ama anne. Çok üzüldüm, özür dilerim.
Sizi bir şekilde affedebilirim. Akşam yemeğindeki kabak çorbasını içerseniz.
Ee, bir şeker daha alabilir miyim?
Hayır. Kabak çorbasını kabul edenler?
Ben.
Tamam ben de.
Aferin size. O zaman sizi affettim.
Niloya, Pepe nasılsınız bugün? Anneniz sizi burada görmedi mi? Siz burada ne yapıyorsunuz? Ama buradan siz düşersiniz. Çok tehlikeli burası sanki. Düş.
Annem görmedi mi Niloya?
Nasıl gördü? Ama ben görmediler. Siz burada kendiniz bak Niloya kayıyorsun, dikkat et. Niloya düşeceksin. Niloya. Niloya düştü. Yardım edin, Niloya düştü. Doktor yardım et, Niloya düştü. Pepe sen de düşüyorsun ya. Aa, Pepe de düştü. Pepe ağlama, Pepe ağlama.
Ay bunlar çok ağlıyor. Anneleri nerede? Ben gördüm, orada oturuyorlardı. Otururken kaydı Niloya. Pepe düştü. Önce Niloya düştü. Yüzünün üstüne düştü hem de. Sonra Pepe düştü birden, ben anlamadım.
Peki ben onlara dedim ki siz camın önünde oturmayın, içeride oturun dedim. Niye bir camın önünde oturdunuz?
Ben bilmiyorum. Sen bence doktora götür çocuklarını hemen.
Bence de götürelim.
Doktor Safiye.
Headshot.
Camdan aşağı düştü çocuğum. Çocuğum damdan aşağı düştü. Doktor bir şey yapsanıza. Tamam hanımefendi, sakin olun. Tamam tamam. Muayene edeceğim. Muayene edeceğim. Sakin kalın hadi. Hanımefendi elinizi sürmeyin. Mikroplanacak çocuğun yüzü. Ya. Kocaman bir kıymık batmış. Yanıyor mu? Evet, nasıl yanmasın? Annem annem tamam tamam. Kıyma aldım ama yine bakacağım. Hemen Pepe'ye geçelim. Pepe, Pepe ayağın acıyor mu? Evet, o da ayak, ayağını kırdı herhalde. Bakmam lazım, bir iğne yapayım. Sakin olayım, onlar benim bebeklerim, bebeklerim. Hanımefendi dışarı çıkartacağım. Çıkarın. Doktora müdahale etmeyeceğiz. Ama onlar da bebeklerim. Bebekler onlar da. Roblox sesi biraz. Heh, tamam. Bu kremi sürekli sürerseniz iyileşir. Bir de Nilo'ya bakayım. Son kez. Dediğim gibi Nilo'ya da kıymık batmış. Ona ne yapacağız? Onu da eczaneden krem alacaksınız. Krem. E bunu sürsen geçmiyor mu? Hayır, o kırık kremi için. Al. Hatta Nilo'yu da her gün şunu uygularsanız çok daha iyi olur. Tamam tamam. Hemen ben bunu babasına koyup söyleyeyim. İyi günler bile demedim. Bu nasıl hastaydı?
Headshot.
Oy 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 oy. Gel. Gel annem. Sana da sürelim sana.